Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç yayınları T Y T sayılar föyüyle karşınızdayız arkadaşlar. Test dokuz, sayfa elli dokuz ve burada altı tane soru var. Bu altı tane sorunun çözümü bu videoda olacak. Bir doğal sayının bölenlerinin sayısını bulma birinci föyü arkadaşlar. Gençler, e, videoya geçmeden önce her videoda hatırlattığımız gibi bu tarz videoların devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Videonun sağ üst köşesindeki i harfi var. O i harfine tıklarsanız bu kitabın bütün çözümlerini bulabileceğiniz oynatım listesi var orada. Oradan istifade edebilirsiniz. Hadi zaman kaybetmeden birinci soruya geçelim. Dediğimiz gibi birinci sorudan hemen önce tekrarlayalım. Bu tarz projeler için lütfen bu videoları beğenip paylaşın arkadaşlar. yedi yüz yirmi sayısının tam bölenlerinin sayısı kaçtır diye sormuş. yedi yüz yirmi sayısının tam bölenlerinin sayısını bulacaksan yedi yüz yirmiyi asal çarpan algoritmasına ayırman lazım. Asal çarpan algoritmasına ayırmak için de şöyle bir çizgi çizmeniz yeterli ve siz böyle ikiye böleceksiniz. Asal sayılara ikiden başlayıp böleceksiniz. ikiye böldüğümüzde üç yüz altmış, ikiye bölüyorum yüz seksen, içindeki iki miktar hala olduğu için ikiye bölmeye devam ediyorum. doksan sayısı hala ikiye bölündüğü için bölmeye devam ediyorum ve kırk beş geldi. kırk beş sayısı artık ikiye bölünmüyor. Bunun için ne yapmam lazım? üçe böleceğim. ikiden bir sonraki asal sayımız üçtür. kırk beşi üçe böldüğümüzde on beş gelir. on beşi bir daha üçe bölüyorum. beş gelir. beş de artık üçe bölünmeyecek. Onun için beşi beşe bölecek ve bir bulacağım. Bu durumda yedi yüz yirmi sayısı için şöyle bir şey oluşacak. yedi yüz yirmi eşittir bir, iki, üç, dört. ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti çarpı beş olacaktır. Şimdi buraya kadar bulduğun ifadeler sana şunu söyleyecek. Diyecek ki yedi yüz yirminin çarpanları ikinin dördüncü kuvveti, üçün ikinci kuvveti ve beş. Şimdi burada bizden istediği şey yedi yüz yirmi sayısının tam bölenlerinin sayısı. Yapman gereken şey üstleri bir arttırıp çarpmak. Yani dört mü bu? Evet, dördü bir arttırırsan beş. üç mü bu? üçün ikinci kuvveti. ikiyi bir arttırırsan üç. beşin birinci kuvveti de bir arttırırsan iki. Ve bunu çarptığın zaman ortaya edeceğin sayı yedi yüz yirminin bölenlerinin, pozitif bölenlerinin sayısı ya da negatif bölenlerinin sayısı. Bak yedi yüz yirminin negatif bölenleri kaç taneymiş? beş çarpı üç, on beş, iki de burada otuz. otuz taneymiş. Bunların çarpımı otuz olacak. Yani şunu söylüyorum. yedi yüz yirmiyi bölmek için iki ile üç yüz altmış olabilir mesela. üç ile iki yüz kırk olabilir. Bak mesela dört ile yüz seksen olabilir. beş ile beşe bölünür mü? beşe bölünür sanırım. kırk sekiz mi olacak? Kaç olacak? beşe böldüğümüz zaman otuz altı, üç yüz altmış mı?
yüz on sekiz gibi bir şey olacak sanırım. altı ile böldüğü yüz otuz sekiz mi? Ya da yüz kırk sekiz mi? Öyle bir şey olacak ya. yüz otuz sekiz mi diyelim? altı yüz on sekiz, altı yüz yirmi, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört. altıya bölsek yüz, bak yüz yirmi. yediye, sekize falan bu şekilde gidiyoruz ya arkadaşım. Bunlardan tam otuz tane var. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi zaten bunu burada bulduk. Bunun gibi otuz tane var. Bu otuz tanesi şuradaki örneklerde gördüğümüz gibi, şu örneklerde gördüğümüz gibi hepsi pozitif. iki, üç, dört, beş, bak hepsi pozitif artı. Bir de bunların negatif olma ihtimali var. Yani eksi iki ile eksi üç yüz altmışı çarptığımda gerçekten de yedi yüz yirmi yapmıyor mu? Evet. üç ile eksi üç ile eksi iki yüz kırkı çarptığımda da aynı yapıyor. O zaman bu otuz tane pozitif, otuz tane de negatif sayı var anlamına gelir. otuz tane de negatif e, bölen var ya da negatif çarpan var anlamına gelir. Bana eğer ki tam sayı bölenlerini soruyorsa bunların ikisini toplamam lazım. Çünkü negatif ve pozitif de tam sayı olduğu için topladığım zaman altmış elde ederim. Cevap altmış olacak. Her seferinde bu şekilde toplama yapma. Bulduğun sonucu iki ile çarp ve cevap altmış olsun. Böylelikle kafan rahat olmuş olsun. Cevabımız altmış oluyor arkadaşım. altmış sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısını sormuş birinci soruda. altmış sayısını şöyle bir asal çarpan algoritmasıyla yapalım. ikiye böldük. ikiye böldüğümüzde kaç gelecek? ikiye böldüğümüzde otuz gelecek. otuz. ikiye böldük on beş. üçe böldük beş. beşe böldük bir. Ve bu durumda altmış sayısını oluşturan asal çarpanlar ikinin ikinci kuvveti, üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. Üstleri bir arttırmamız lazım. ikiyi üç yaptık. biri iki yaptık. Ve ikiyi biri de tekrar iki yaptık. Ve bu durumda pozitif ya da negatif, pozitif kadar negatif de olması gerekiyor. Aynı sayıda olması lazım yani. Çarpıldığı zaman ne olur? üç kere iki kere iki dört, üç, üç ile çarparsak on iki. Cevap ne olacak? on iki olacak. Bu sorunun cevabı on iki oldu. Pozitifi bak bu, bu soru için on iki tane pozitif, on iki tane negatif var ve toplamda yirmi dört tane de tam sayı böleni var arkadaşlar. Bu soru, soru için. Sorudaki on iki tane olduğu için, az olduğu için bunları bulmak istiyorum aslında. Bulayım hem de, hem de ispat yapmış olalım. Şimdi altmışa bölünebilen sayılar şöyle yapalım. altmış ile bir, sonra otuz ile iki, yirmi ile üç, sonra on beş ile dört, on iki ile beş, sonra on ile altı, Bu şekilde. Bu kadar. Bak bunların hepsi pozitif. Gördüğün gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Bunların hepsi pozitif. Aynı zamanda sen bunların bak o pozitif olanları bir yere yazalım. Bu on iki tane pozitif. Pozitifi gördün değil mi? Aynı zamanda bunları eksi de yazabilirsin. Eksi altmışa eksi bir, eksi otuza eksi iki, eksi yirmi eksi üç, eksi on beşe eksi dört, eksi on beşe eksi pardon eksi on iki eksi beş, eksi ona eksi altı. Burada da gelir. on iki tane de negatif buradan gelir. E, senden tamamını isterse, tam bölen sayısını isterse, pozitif değil de tam bölen sayısını isterse, e, on iki tane pozitif, on iki tane negatif dersin. Tam bölen sayısı da e, yirmi dört olur dersin. Ama senden sadece şu an pozitif istiyor. Pozitif on iki tane var diyeceğiz. İkinci soruya geldik. doksan altı sayısının pozitif tam sayı bölenleri kaçtır? Pozitifi soruyor. Tekrar doksan altı için şöyle bir şey yapıyoruz. doksan altı ikiye böldük kırk sekiz, ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. doksan altı için o zaman şöyle olur. ikinin beşinci kuvveti çarpı üç olur. Pozitif tam bölenlerini soruyorsa bana beşten bir arttırırız altı, bunun üstü birdir, bir arttırırız iki, altı ile ikinin çarpımı on iki yapacak. Cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü soru iki yüz seksen sayısının kaç farklı tam sayı böleni vardır demiş. Yine soru çeşitleri de yani aynı şeyi soruyor ama farklı yoldan soruyor. Aynı şeyi soruyor. ikiye bölüyorsun arkadaşım yüz kırk, ikiye bölüyorsun yetmiş, ikiye bölüyorsun otuz beş, beşe bölüyorsun yedi, yediye bölüyorsun bir geliyor. Ve iki yüz seksen için o zaman yapacağın sayı iki, üçüncü kuvveti, beşin birinci kuvveti, yedinin birinci kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti şöyle yapacaksın. üçü bir artırıyorsun dört, ikiyi bir, bire bir artırıyorsun iki, biri bir artırıyorsun iki ve çarptığın zaman toplamda on altı tane pozitif sayı geliyor. Pozitif çarpan geliyor. E bunun on altı tane de negatif olduğunu biliyorsun zaten. on iki tane de negatif. E, tam sayıyı sorduğu için hem pozitif hem de negatif toplayıp otuz iki yapabilirsin. Ya da istersen buradaki on altıyı iki ile çarpıp otuz iki yapabilirsin. Cevap her halükarda D seçeneği oluyor arkadaşım. üç üzeri sekiz eksi birin sayısının negatif tam sayı bölenleri kaçtır diye sormuş. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soru demiş ki üçün sekizinci kuvveti ve eksi bir. Güzel. Bunun e, tam bölen sayısını sormuş. Nasıl yapacağız biliyor musun? Negatif tam bölen sayısını bulacağız. Öncelikle şunun uzun bir şey olduğunu biliyorsunuz. Yani üçün sekizinci kuvveti sekiz tane üçün çarpımı. Şu şekilde çarpacaksın, çarpacaksın, çarpacaksın. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz çarpacaksın. Sonra bir çıkaracağım. Bunun yerine hemen alttaki ipucundan istifade edelim. Alttaki ipucu demiş ki sen bu sayıyı A'nın karesi ve B'nin karesinin farkı olarak yazabilir misin? Yazabilirim, evet. Nasıl olacak? üçün sekizinci kuvvetini şöyle diyeceğim. üçün dördüncü kuvvetinin karesi. Çünkü, çünkü üstün üstünde çarpılırdı. Üstün üstü çarpılırsa dört ile ikinin çarpımı sekiz olacak. Yani yine aynı sonucu verecek. Yani şu ifade şuna eşit olmuş oldu. Tamam. Eksi birin de karesi. birin, eksi birin karesi zaten bir şey değiştirmeyecektir. birin karesi yine birdir. Onun için değiştirmeyecektir.
E, buradan sonraki ifade şudur. İstersen şurayı açalım. Ne olur? Burası ne olur? seksen bir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. seksen bir yazışma bak. seksen bir. Evet. seksen birin karesi. seksen birin karesi yazdık. Eksi birin karesi. seksen birin karesi eksi birin karesinden de şöyle gelir. Şöyle gelir. seksen bir eksi bir çarpı seksen bir artı bir. seksen bir eksi birden seksen geldi. seksen bir artı birden de seksen iki geldi. Bunlar çarpım durumundaysa genç. Bak şunu bak. seksen yerine artık şunu yazabilirsin. seksen dediğin şey iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. Bunu nasıl yaparım? Şurada sekseni ikiye bölerim. Bu şekilde devam ettiririm. Buradan ne gelir? iki, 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 beş gelir. seksen iki. Aynı şeyi seksen iki için de yaparsak seksen iki için ikiye böldük. kırk bir, kırk bire böldük. bir çünkü kırk bir asal sayıydı. O zaman seksen iki için de iki çarpı kırk bir geldi. E, bunun ikisinin çarpımı sonucu ne olursa olsun ben bak çarp, çarpmakla uğraşmadım. Sonuç bulmaya uğraşmadım. Sadece asal çarpanları da e, bulmaya çalıştım. Sonuç olarak ben burada sonuç bunun sonucu ne çıkarsa e, al, al üç aşağı beş yukarı değil, hatta tamamen bu e, çarpanlar elde edeceğim. Onun için direkt ben çarpanları bulmaya gittim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. ikinin altıncı kuvveti çarpı beş çarpı kırk bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı değil mi? Yanlış yapmadık değil mi? bir, iki, üç, dört. Bu beş, beşinci şu. Şu, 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 şu yok, şu yok, şu yok. Evet. Tamam. Şöyle aynı ikiyi alalım. Buradan ikinin dördü, dört tane iki, beş geliyor. Buradan beş, beş. Burayı da beş yapıyoruz. Güzel. Şurayı da beş yaptık mı bu iş tamamdır. Şurası iki, şurası da beş. Evet, beşi bir arttırıyorum altı. Burada bir var. biri bir arttırıyorum iki. Burada bir var. biri bir arttırıyorum iki. Çarptığım zaman altı kere iki on iki. iki ile de burada yirmi dört geliyor ve cevabımız yirmi dört olacak. Negatif sorduğu için yirmi dört. Pozitif sorsa yirmi dört. Tamamını sorsa kırk sekiz. Cevap, dördüncü soru cevabı A. üç tane pozitif tam sayı bölenleri olan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır? üç tane pozitif tam sayı böleni. üç tane var. Hmm. Şöyle olabilir bu. Mesela ikinin ikinci kuvvetiyle atıyorum üçün birinci kuvveti mi? Hayır. Direktmen ikinin ikinci kuvveti. Şöyle de şöyle yapalım. üç tane pozitif tam böleni olacak. Yani sen e, hani bir arttırdığın zaman bir arttırıyorsun ya. Evet, bu üç olacak. O zaman üstü iki. Yani üstü iki olan. Sana şunu soruyor aslında. Hangi sayının karesi iki basamaklı olur diyor. ikinin karesi kaç yapar? dört. üçün karesi kaç yapar? dokuz. dördün karesi kaç yapar? on altı. dördü aldık.
beşin karesi yirmi beş. beşi alacağız. altıyı alacağız. yediyi alacağız. sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. onun karesi yüz yapar. üç basamaklı, bunu almayacağız. O zaman şunları alacağız. dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi. Bunlar, bunlarla işlem yapacağız. Bak şimdi ikinin, dördün karesini alacağız. dördün karesi dediğimiz şey on altıdır. Ee, bu ikinin dördüncü kuvveti olacağı için bu dört. Bu gitti bu. beşin karesini alacağız. beşin karesini dediğimiz zaman beşin karesi yirmi beştir. yirmi beşin bölenleri gerçekten de beşin karesi, yani beşin karesi. Yani gerçekten de başka bir şey bölünmeyecek. Güzel. altının karesi altıyı iki çarpı üç olarak yazdığın için ikinin ikinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti olacak. Bunu al-, alamayacağız. Gitti. yedinin karesi kaldı. yedinin karesi gerçekten de olur. Çünkü kırk dokuz başka da bir şey bölünmez. sekizin karesi sekizi sen iki çarpı iki çarpı iki diye ayırdığın için bu bunun üstüne geldiğinde ikinin aslında e, altıncı kuvveti olur. Bu da olmaz. Bu da gitti. dokuzuncu kuvvet dokuzun karesi. dokuzun karesi de seksen bir yazacağız ama e, dokuzun yazdığın zaman üç çarpı üç olacak. Bunun da karesi olduğu için üçün dördüncü kuvveti olur. Bu da buradan dolayı gitti. O zaman sadece beşin ikinci kuvveti ve beşin yedinci kuvveti olur. Bu da cevap iki olmuş olur arkadaşım. E, ne yaptık burada? Tekrarlayalım. üç tane pozitif tam sayı bölenlerin olması için e, bir sayının karesinin olması, yani hangi sayının karesi iki basamaklıdır diye düşündük. Karesi iki basamaklı olan sayılar bulduk. dördün karesi, beşin karesi, altının, yedinin, sekizin ve dokuzun sayılar, e, sayılarının kareleri iki basamaklıdır. Bu iki basamaklı sayılar içerisinde hangisinin sadece üç tane pozitif tam sayı bölenleri vardır? Bunu karşılaştırdık. Burada beşin karesi ve yedinin karesi çıktı. beşin sorunun cevabı da böyleydi. A, B, C birbirinden farklı asal sayılardır. A sayısı A'nın karesi çarpı B'nin üçüncü kuvveti çarpı C'nin C ve parantez karesi var arkadaşlar. Sayısının pozitif tam bölen sayısı kaçtır diye sormuş. Bir sayının bir daha doğrusu bir parantezin üstünde kare varsa ya da bir üslü ifade varsa bu üslü ifade içeriye dağılır. Bunu içeriye dağıtırsak iki ile ikinin çarpımından dolayı A sayısının küçük a dördüncü kuvveti olur. B'nin ikisi vardı, iki ile üç, üçü vardı. iki ile çarpılacak. B'nin altıncı kuvveti olacak ve C'nin karesi olacak. Ve bu durumda yeni e, bölenlerimiz, yani A'nın dördüncü kuvveti, B'nin altıncı kuvveti ve C'nin ikinci kuvveti oldu. dördü bir arttırırız, beş yaparız. altıyı bir arttırırız, yedi yaparız. ikiyi bir arttırırız, üç yaparız. Ve bunların çarpımı beş kere yedi otuz beş. üç ile çarparsak da otuz beş, üçün çarpımı da yüz beş yapar. Sorunun cevabı da yüz beş yapar arkadaşlar. Böylelikle altıncı sorunun cevabı da Edirne olur. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.